Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hello Neighbor çekiyorum. Çıkıyorum ne? Çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hello Neighbor çıkıyorum. Evet, bu oyunu aslında birazcık daha like gelirse gönderecektim. Ama öylesine işte gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunu açıyorum şimdi. Hadi bakalım. Açıyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne? Arkadaşlar. <laughs> Bu, arkadaşlar. Bu ne lan? Wilson mu? Ana çocuk bir. <laughs> Arkadaşlar ne oldu ya telefona? Oğlum bu ne? Dur bir dakika dur arkadaşlar. Dakika çıktı. Arkadaşlar ne oldu oyuna ya? Arkadaşlar oyun delirdi. Tamam açıldı. Oyun devam ediyoruz. Wilson Allah. Yakala. Gelemez. Tutma. Hayır ya, tuttu ayağımdan ya. Tuttu çekti ayağımdan. Spor mu yapıyor? Evet, spor yapıyor. Arkadaşlar spor yapıyor. Hemen şuraya yapacağım. Aa, Wilson'un ağzı. Fişing. Arkadaşlar bakın burada bir delik. Buradan yürüyeceğim. Yürüyemedim. Ama düştüm açık. Burası açık değil yanlışlıkla. Tamam. Arabanın anahtarı burada. O. Arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Arkadaşlar aktif bölüm 2 belki başka sıradaki videoda yaparım. İlk video, ilk şey yaptım şu anda. İlk videomuz bu Hello Neighbor. Bölüm 2 falan yapacağım.
Ama buradan toplayacak daha başka bir şeyim yok. Var mı? Yok. Şu süpürgeyi alayım. Şöyle. Şunları Wilson kafasına atmak için. Şey. Wilson'un ağzı biraz sonra alacağım senin. Şimdi hemen alamam sizi. Evet. Birazcık yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi bana çöp kovası ve kutu lazım. Şunları bırakalım. Süpürgesini de bırakalım. Biraz sonra ihtiyacım var senin. Şimdi bize bir tane de kutu lazım. Bir tane Wilson'a gidiyorum. Wilson'dan su almayacağım. Oha, çiçeğin senin üstüne atladı. Oo. Allah'ım. Evet, tamam. Şunu alıyorum. Tamam, bir tane tamam. Şimdi bas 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 bas. Tamam. Wilson. Arkadaşlar, sizin için biraz ilerletiyorum da Wilson beni bırakmıyor. Wilson bak, elektriğini keserim senin, git. Git. Arabanın arkasından aldım şeyi. Buna da ihtiyacımız kalmadı. Atalım. Ya Wilson evine git ya. Evine git ya. Eve mi gideceksin? Wilson. Wilson zor yapacağız arkadaşlar ya. Wilson'a göre de bak. Ne yapacağım biliyorum ben. Yukarıdan gireceğim. Aynen. Düştü mü? Düşüyor. Düşüp. Arkadaşlar bu nerede? Arkadaşlar. Allah seni emin. Arkadaşlar ya. Ne bileyim. Neyse, rahat bırakmam uyusun ya. Arkadaşlar gördünüz.
Uyandı. Şöyle son kafasına atarız. Bir son bunu evine atacağım. Bir son. What? Ya bir son baktı mı kaldı? Yok, bir son baktı. Vay. Ben gidiyorum. Wilson küstüm sana, gidiyorum ben. Buraya kadar gelebiliyor mu lan? Gelemiyor. Buraya kadar gelemiyor. Ben de şuraya. Wilson, senin elektriğini keseyim ya. Gel elektriğini aç. Wilson arkadaşlar bu oyunda elektriğini açıyor ha. Bunu öldürüyoruz. Hızlı bir şekilde. Ha, kırmızı anahtar arkadaşlar. Onun ilgisi bu. Aa, Wilson. Wilson dur. Arkadaşlar Wilson'la biraz uğraşacağız ya. Wilson görme. Ben burada gizli gizli iş yapıyorum, tamam mı? Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Bundan sonrasını tekrar çekeriz. Arkadaşlar sizi seviyorum. Videoyu zaten her zaman böyle kapatıyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.